Sinemaport'tan hepinize merhabalar. Bugün çok değerli bir abim konuğum. Ayağına sağlık abi.
Estağfurullah, sağ ol canım benim.
Ya şöyle değerli sen benim için. Sektöre girdiğim ilk gün seni tanıdım.
Hala buradayım.
<laughs> Hala buradayız. Yaptığım her işte de mutlaka bir yerinden dokunur abi. Onun için ayrıca da teşekkür ederim.
Estağfurullah, olur mu canım? Birlikte olmak keyifliydi, güzeldi yani.
Abi Türk sineması ve işte dizi, işte tiyatro çok önemli bir yerin var. Ee, çok ayrı da bir duruşun var. Ee, biraz kariyerinden bahsedelim mi? Nasıl başladı kariyer sürecin?
Ya aslında kariyer kelimesini çok sevmiyorum.
Eğitim aldığın yer?
Çünkü biz bu Türkiye'nin konjektürü, dünyanın konjektürü dolayısıyla hani o bizim dışımızda gelişen şeyler yüzünden çok kendi kariyerinizi kendi kendinize planlayabilen, kendi yeteneğini çok iyi bir şekilde sektöre yansıtabilen bir mesleği yapmıyoruz. Biraz random durumu var. Yani rastgele denk geliyor. Ben işletme mezunuyum. Bir aktör okulu mezunu değilim. İşletme hayatım devam ederken ama ilkokuldan beri tiyatro yapan, kendini ifade eden, ifade etme yolunun en keyifli yolunun tiyatro olduğunu keşfeden ama bunun hiçbir zaman meslek olma ihtimali olduğunu düşünmeyen bir memur çocuğuydum. Dolayısıyla hayatımda böyle bir gelecek de öngörmedim, ne yalan söyleyeyim. Ee, ama meslek hayatım devam ederken işte iş hayatına atıldım. Okulu bitirdikten sonra askerlik bitti. Bir şirkette satış pazarlama elemanıydım. Çenemin bu kadar güçlü olmasının bence en önemli nedenlerinden birisi elinde çantayla seramik satan birisiydim yani. Ama tiyatro gene devam ediyordu. Kaçak kaçak çalışırken de hani takım elbise ve bond çantayla Ferhan Şensoy tiyatrosuna, orta oyunculara girip çıkan, orada eğitim alan bir çocuktum. Ne zaman ki profesyonel olundu, Ferhan abi artık mesai saatinde de gelmemiz gerektiğini söyleyince provaya, e, o zaman genel müdürden izin almam gerekti. O biraz sancılı oldu, sıkıntılı oldu. Ama bir sene izin verin ne olur, hani Ferhan Şensoy'la yan yana bir fotoğrafım olsun bir oyunda diye izin alıp sonra bir altı sene falan orada oynadım. Sonra o altı sene sonra ben şirketi bırakmadım.
Bıra- bıraktın mı sonra abi seramik?
Şirket sektörü bıraktı. Şirket battı. Ama bunun sebebi ben değilim yani. Ben hani tiyatroya gittim diye şirket batmadı. Ee, sonra sektörde o, o bitince bir anda boşa düştük. Ee, o boşluktan dedim ki herhalde yani yolu değiştirmemi istiyorsun galiba dedim yukarıya. Hani bir şekilde bir bağ kurmaya çalışırsın ya. Dolayısıyla dedim ki bir deneyeyim bu süreyi. Madem zaten boştayım, yeni bir satış pazarlama işi arayacağıma deneyeyim derken e, o süreçte gene orta oyunculara devam ettim. O süreçte işte Yılan Hikayesi geldi.
İlk proje Yılan Hikayesi değil mi?
İlk proje Yılan Hikayesi. Daha evvelden Utanmaz Adam diye bir iş vardı. Okan Bayülgen ve Zafer Algöz abilerimizle oynadığımız. Ama o zaman şirkette çalışırken gidiyordum. Hatta Söğüt Seramik'in böyle damalı arabasıyla falan filan sete gitmişliğim vardır. Hatta yanımda benimle beraber gelen, ben bölge müdürüydüm. İşte yanımda da bölge müdür yardımcısı vardı.
Ee, sevgili Bertan. Bertan'ı da dizide bir uzun boylu adam arıyorlardı. Diziye de resmi arabayla gidip orada bir de dizide oynatmıştık bunu, Bertan'ı.
E, bence şirketin batmasına senin payın var abi. Çünkü sen <laughs> hani arabayla <laughs> insanları da dizilere sok.
İşe gideceğim diye sete gider.
Var mı peki o şirketten başka oyuncu çıkan?
Başka yok. Mesela Hakan vardı. Hakan tanındı. O da bir polis, şoför polis oynamıştı. Şirkette oynattığım insanlar oldu yani. Evet, öyle oldu yani.
Peki yılan hikayesine girişin, çünkü çok değerli kadro var orada. Çok da popüler diziydi o dönemin. O şans mı yoksa birileri mi vesile oldu?
Tabii şans. Büyük şans yani. Ee, o zaman Böcek Yapım'ın e, şeyi, e, kast direktörü e, Devin Özgün Çınar'dı. Sevgili Binnur'la beraber o zaman işte biz hep genciz ya, aynı zamanda sektörden de işler yapıyoruz falan. Onlar da kastına bakıyorlardı. E, ben de Devin Özgün Çınar'ı çay içmeye gitmiştim. Öyle sohbet muhabbet edelim falan filan diye. E, sonra peşine Emre Kınay aradı Devin'i. Onlar aynı dönem arkadaşlar. Onlar tabii konservatuarlı. Dedi ki yılan hikayesi yapıyoruz. Kast var, Osman abinin yanındayım. Şöyle şöyle adamlara ihtiyacımız var deyince Devin herhalde benden kurtulmak için bilmiyorum. <laughs> E, Yağmur Cans'tan çağırdılar, bir git oraya falan dedi. Gittim, o gidiş Osman abi e, tam bundan sonra Yusuf, Yusuf oynuyorsun dedi bana. Ondan sonra Yusuf oynamaya başladık. Kürşat'ın adamı Yusuf'u ve üç sene boyunca tabii benim için sektöre ilk giriş, Ayten Gökçer, e, Çetin Tekindor, e, işte Emre Kınay'dı, Şevket'ti, onlar biraz daha yeniydiler ama Meltem Cumbul falan bizim için tabii hiç hayatta göremeyeceğimiz insanlarla sahnede olmak büyük bir keyifti ve aynı zamanda da bir eğitimdi.
Çok.
O üç sene sürdü. Üç sene boyunca sektörü, kamerayı, kamera önünü, bir dizi nasıl çekilir, nasıl çekilmez, ne yapılır, ne edilir hepsini aslında o üç sene zaten Nihat Hoca ile Nihat Turak'la çalışan birisi çok önemli bir üstattır. Çalışan bir oyuncu her şeyi öğrenir.
Abi e, yani şey aslında alaylı taraftan gelmesisin.
Tabii alaylıyız, tabii tabii tabii.
Ama işte alaylı gelip e, çok iyi isimlerle aynı projelerde yer aldın. Peki şeyi soracağım. Son dönemde de böyle çok iyi projelerde yer alıyorsun abi. En son Ahmet Kural'la birlikte izledik seni. Zaten Çakallarla Dans serisi var.
Evet.
Oynayamadığın ve içinde kalan bir oyuncu var mı Türk?
Yani oynayamadığım, e, içimde kalan oyuncu...
Keşke oynasaydım.
Ben öyle bir keşkelerim hiç yoktur. Biraz diyorum ya, hayata teslim olmuş ve biraz kadere teslim olmuş birisiyim. Hayat beni buraya zaten hiç hayal etmeden getirdiyse bundan sonra gelecekler de bence güzel olacaktır kafasındayım yani. Hani keşke şurada olsaydım, biz diziyi seyredip de ben şurada olsaydım dediğim şey oradaki rolle ilgili değildir. Mesela bir film seyredersin ve ekibin çok eğlenceli olduğunu görürsün ya, dersin ki ya bizim mesela Çakallar için eminim birçok oyuncu arkadaşım söylüyordur. O ekipte olmak isterdim dediğim işler oldu tabii ki ama hiçbir zaman hani ben bunu bundan daha iyi oynardım falan gibi öyle ukala tavırlarım hiç olmamıştır bilirsin.
Yok, da- daha iyi oynamak değil ama mesela e,
Oynamak istediğim, e, düşünüyorum şimdi bir anda düşününce aklıma gelmedi ama mesela Haluk abiyle de oynadım. E, Şener Şen'le oynamadım mesela. Oynamak isterdim. E, Şener Şen'le oynamadım dediğim şöyle oynadım. Eşkıya benim ilk sinema filmim. Oynadım ama tabii karşılıklı oynamadım. Yani onu vuran polis ekibindeydik. Öyle hani bir şeyim olmadı, hani bir duygu alışverişi yaşayamadık şeyde.
Yine aynı sahneden geçmişsiniz, aynı setten geçmişsiniz yani.
Set. Tabii geçtim. Tabii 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 geçmediğimiz çok az insan var. Doğru söylüyorsun.
Peki abi, e, ya işte tiyatro var, sinema var, diziler oluyor. Onun dışında çok iyi de bir moderatörsün, çok iyi bir sunucusun.
Evet.
E, bence çok iyi bir eğitimcisin de diyebilirim. Çünkü ben senden çok şey öğrendim.
Eğitimci... Estağfurullah. Canım benim.
Uy- uygulamasam da.
Abi, abi diyelim.
<laughs>
<laughs> Abi diyelim. Ya o hikaye ne biliyor musun? Bak az önce söyledim ya, aslında bu da bir başka bir gelişim için bir metot. Ben Karadeniz'de doğmuş, büyümüş. Ee, İstanbul'a ilk geldiğimde Bağdat Caddesi'nde Allah'ım ben ne çirkinim, bu insanlar ne güzel demiş bir adamım. Sene seksen altı. Ee, ağzımdaki lehçem bozuk, e'lerim açık, her cümlemin sonunda da diyen falan böyle bir adamdım.
Ama şive vardı o dönemde bayağı.
Tabii vardı, olmaz mı? O süreçten itibaren şuna karar vermem gerekiyordu. Ya buna isyan etmeliyim. Yani on, karşımdakileri aşağılayarak, bunlar zengin diyerek, Bağdat Caddesi zaten burası diyerek, işte e, hep kendimi geliştirmek yerine dışarıyı suçlayarak bir hayat geçirebilirdim. Ya da dışarıyı kabul ederek, geleni kabul ederek kendimi geliştirmek için yatırım yapmam gerekiyordu. Ben öfkeyle, kavgayla falan bilirsin o işleri çok sevmem. Dolayısıyla Hakan kendini geliştireceksin dedim. Önce Türkçemi düzeltmeye çalıştım. Sonra bana verilen gelen neyse, mesela sunucu ve moderatör oldum. Şu anda gerçekten hani birçok festivali sunan, birçok ödül töreni sunan birisiyim. Bunu bir seviye olarak söylemiyorum. Çok değerli abilerimiz var ama bir şekilde adımdan konuşulan bir noktadayım. Bunun tek sebebi yıllar önce dünyanın, Türkiye'nin <laughs> en kötü festivallerini sundum. Başıma gelmedik kalmadı. Bana gelen her teklifi sunuculuk olarak ben bu işte kendimi geliştirebilirim dediğim için o kötü yaşamları yaşadım ve bir sürü ders aldım. Yıllar önce işte bir Lego turnuvasında Hakan abi çocuklarla kimse ilgilenmek istemiyor, sen sunar mısın dediler. Bedelsiz. Gittim bedelsiz sundum ama orada çocuk enerjisi, oradaki supleksin gelişiyor. Sürekli yeni bir şey çıkıyor ve acayip şeyler çıkıyor. on yedi sene sundum. Bodrum Türk Filmleri Festivali'nde Hakan abi bize destek olur musun dediler. Yine bedava. Ama onunla beraber beş sene boyunca bedava sundum ama Bodrum Film Festivali'nde çok tecrübe edindim. Bir sürü şeyi geliştirdim. Dolayısıyla sizin hayatınıza gelenleri eğer, gene abilik başlıyor kusura bakma ama hani bu da bir metot aslında.
Yok yok, başla.
Sizin, sizin hayatınıza gelenleri bu benim işime yaramaz, ben bu çocukla ne konuşacağım ama sen de falan demek yerine geleni değerlendirip o anı kıymetlendirmeyi başarırsan bir sürü şey öğreniyorsun hayattan yani. İşte üniversiteye yıllar önce Yakın Doğu Üniversitesi'nde çakallarla gidecektik, gelmediler. Tek başıma çıktım. altı yüz çocuk, abi bizi kurtar ne olur dedi organizasyon. Çıktım ve orada mesela Şahan'la Recep'i şöyle çektik diyebilirdim. Çakallarla bunu yaptık diyebilirdim. Yarım saati geçirip oradan çıkabilirdim ama ben orada Hakan abiniz olsaydım hayatta ne anlatabilirim size diye girdim konuya. Yazılı hiçbir şey yok. Bir buçuk saat konuştum Levent. Çıktığımda Yakın Doğu Üniversitesi dedi ki Hakan Bey siz de çalışabilir miyiz? Estağfurullah dedim ve onunla beraber dört sene boyunca yüz dört, yüz dört noktada kırk bin çocuğa konuştum.
Tüm Türkiye gezdin değil mi?
Bak bunu hayal etmedim. Bak gene hayal etmedim. Bak gene geri dönüyorum. Hayal etmek güzel bir şey ama hayal etmeden size gelenleri zaten değerlendirirseniz hayat size sunuyor armağanları. Kitap yazdım ya, farkıma <laughs> takılanlar diye. Ben hayatta kitap yazacak bir adam değilim. Sevgili Ahmet Şerif İzgören'in tavsiyesiyle kitap yazdım. Sonra beni İzgören Akademi'ye aldı, eğitimci oldum falan. Bunların hepsi o gün o yarım saatte Yakın Doğu Üniversitesi'ndeki çocuklara yardımcı olma isteği bana bu ödülü verdi. Hayatta siz bir şeyi yapmak isterseniz, yani şu anda bir cuma hutbesine döndüm ama <laughs> hayatta bir şey yapmak isterseniz önce bir iyiliğini düşün, faydayı düşünün, size emin olun döner dolaşır o fayda gelir yani. Ben bu kafadayım.
Mutlaka geliyor.
Onun için de bana bugüne kadar gelenlerin bunun için olduğu düşüncesindeyim yani.
Ee, sen aslında hayata teslim olmuşsun ve hayat seni bir şekilde sürüklüyor ama.
Kötü ama orada işte çakallık yapmadığın için, <laughs> kötü şeyler yapmadığın için,
<laughs> Gülerek konuşuyoruz. <laughs>
yani ben şimdi şu adamın üstüne basarım demediğim için, ben şimdi Levent'ten nasıl faydalanırım demediğim için hayat bana zaten faydalanacağım şeyleri sunuyor abi.
Ama şu, e, şu da bir yol değil mi abi? Zaten seninle de çakıştığımız noktalardan bir tanesi. Yani sen diyorsun ki kimseye kalbi kırılmasın, dokunulmasın, üzülmesin. E,
Hakkını savunmak başka bir şey, savunma üslubu başka bir şey. Yani bir hakemin yanlış yapmasına rağmen yanlış yaptığını e, hakemler kuruluna şikayet edebilirsin, rapor yazabilirsin, sahada hatta küfredebilirsin ama yumruk atamazsın. Benim işte kırmızı çizgim orası. Ben de diyorum ki sen kendini savunabilirsin. Erke, ay hakem yanlış yaptı çok güzel demiyorum ben. Sadece şunu diyebiliyorum. Hakemin de bir insan olduğunu, nasıl ki bir futbolcu boş kaleye vuramayıp avuta attığında biz o futbolcuyu yumruk atmıyorsak eğer, hakem de yanlış bir karar verdiğinde insani olarak böyle bir yanlışlık oluyor. Bir de hepsinin bir filtresi var yani, mutlaka bir denetlemeden geçecekler kardeşim. Sistem o hakem değil yani. Sen o yumruk aslında yani e, federasyonun yemesi gereken bir yumruk yani. Hakemin değil ki. O yanlışlık varsa hepsinin yanlışlığı falan.
kesin kesin.
Yani şiddet benim kafam basmıyor. Yani şiddet yapan birisi bana çok cahilmiş gibi geliyor. Yani ben ilkokul, ortaokul, lise, üniversiteyi bitirmişim. Bütün hocalar bana eğitimle ve bir dille sana seni ikna etmeyi öğretmeye çalışıyor. Ben bütün diplomaları yırtıyorum. Sen beni kızdırdığın zaman sana yumruk atıyorum. Nasıl ya? Yani bu, bu o kadar ilkel bir şey ki yani. O zaman niye okudun abi?
İnsan dışı bir şey. Kesin.
Sen bu kadar kelimeyi niye ikna ettin yani? Onun için insanlar karısıyla anlaşamadığı zaman karısını dövüyor. Sokakta anlaşamadığım zaman diğer şoförü dövüyor. Çünkü konuşmak çok da uğraşılsa bir şey. Bunu, bunu reddediyorlar. Direkt çözüme gidiyorlar. Onun çözüm olduğuna inandırdıkları için toplum olarak bizi.
Kesinlikle öyle.
Evet, Dream Türk'te de dolayısıyla Cuma hutbesi böylece
Peki şeyi soracağım abi. E, kariyer, işte kariyerimi ben belirlemiyorum aslında, yol e, beni götürüyor dedin ama mesela e, yaptığım meslekle ilgili, oyunculukla ilgili şöyle bir süreç de var ama. Yani sen ne kadar magazinsel olursan, sen ne kadar işte sağda solda gözükürsen ya da ne kadar aşk haberleri çıkarsa, oyunculuğun dışında bir sürü ne kadar şey sayıyorum farkındaysan. Ama başka bir yere taşınıyor. Türkiye'de de böyle bir e, marketing süreci var.
Tabii bir gerçek var tabii ki, doğru.
E, aslında sadece işte kariyerimi ben işte oyunculuk yapıyorum ve bırakıyorumdan ziyade e, bunları da yapmak gerekmiyor mu? Mesela seninle biz bir YouTube programına başlamıştık. <laughs>
Evet, YouTube programı yapıyorduk beraber Levent kardeşimle. Konuk geldiğinde Levent ısrarla magazinel sorular sormaya çalışıyor. Ben de adamı zaten veya kadını konuk olarak almışız. O konuğa bir de sıkıştırıp yani o onu yapmayı sevmediğim için en çok çatıştığımız konu oydu. Bak onu sana şöyle açıklayayım. Şu anda zaten sevgili söyleyebilirim değil mi?
Hasan Usta tabii.
Hasan Usta'dayız. Hasan Usta'da mesela önümüze bir sofra açıldı. Sofrada ben karnımı doyurmaya ve değişik tatlar tatmayı sevebilirim. Ama bütün masayı yemek istemem. İşte bir oyuncu eğer gerçekten işini doğru yaparsa, sadece o masadan karnını doyurup kalkarsa o zaman hazımsızlık yapmıyor. Ama sen masanın hepsini yemeye kalktığında magazinen olmak istiyorsun demektir. Sen büyük parayı kazanmak istiyorsun demektir. Ama o azama gaz yapar, sinir yapar, şişmanlık yapar, <laughs> sağlıksız bir hayattır. Anladın mı? Seçim meselesi. Yani bu bugüne kadar magazinen olup da her hiç kimsenin tekerleği patlamadı değil. Yani ulan ne şerefsizsin sen, sekiz tane kadınla beraber takıldım diye suratta tokat yiyip tükürük yemek riskini göze alıp meşhur olmak istiyorsa bir insan alsın abi. Ben öyle bir kafada değilim yani.
Peki abi şeye geleceğim.
Dünyanın en temiz adamı değilim ama magazinel olmak için yap, yani yanlış yapmışızdır tabii ki hayatımızda ama magazinel olmak için yapmak başka bir ahlaksızlıkmış gibi geliyor bana yani.
Doğru. Seninle yola çıktığımızda senin yapmak istediğin şey bir insan ansiklopedisi yapmak istiyordun sen.
Evet.
Görüntülü YouTube'da.
Evet.
Çok da güzel gidiyor süreç. Mesela o, o katılan konukların içerisinde vay be dediğin ya da bilmediğin, çok şaşırdığın.
Çok insan var. Yani mesela Sinan Hoca'yı, Sinan Canan'ı ağırladığımızda ben zaten kendisine hayrandım ama kendi hayat hikayesiyle dinlediğimde onu çok daha iyi tanıdım. Bizim zaten kanalın en büyük esprisi o. Siz tanıyorsunuz bir şekilde o insanı ama arkasında ne var? Çocukluğu nerede geçmiş? Ne olmuş? Mesela sevgili Şenay, e, bana sorsanız İngiltere kraliyet ailesinde falan okumuş dersin yani. İzmir'de yaşamış, gençliğinde o kadar büyük sıkıntılar geçirmiş ve bunları biz hiç sormadan söyledi ve büyük bir özgüvenle söyledi. Neleri aştığını söylemek için söyledi. Beni mesela çok şaşırtmıştı. Ee, sevgili Semih Saygıner zaten müthiş bir bence kişisel gelişim uzmanı yani.
Ben mesela bilmiyordum Semih abinin o tarafını. Ee, izlediğimde şok olmuştum.
Müthiş bir insan yani. Çünkü kendi hayatından şimdi birisi çıkıp ben şimdi çıkıp anlatıyorum. Ha, şöyle yapmak lazım, böyle yapmak lazım. Kendi hayatından anlattığı zaman çok daha işleyen bir şey oluyor. Çok daha gerçek oluyor. Semih de kendi hayatından örnek verdiği için çok daha anlamlı bir karşılık bulmuştu yani.
Abi vallahi çok güzel gidiyor program. Ben de mesela çok şaşırdığım çok isim var. Mesela Cengiz abiye de çok gülmüştüm bu arada.
Cengiz de en komik olarak bulunan şeylerden birisi yani. Herkes onu izlemiş. O düşmüş çünkü bir yerlere. E, sosyal medyada.
Ba- bayağı virale düştü o.
Mekanus Ahmet'in sahibine geldik. Ahmet O kan çekti. Oradan vur. Şey yapamadık yani. on sekizli komedi, on sekizli dram. Ne oldu dedim. Takadı yedim. <laughs> Tragedyalar. O kafama koymuşum direkt Shakespeare.
Tabii.
Bakıyorsun onu sen Macbeth olur mu lan senden? Rainer Maria Rilke'yi sen nereden biliyorsun? <laughs> Eşşoğlu eşek. Benden eğitim alacaksan benden daha iyi olmak için bu okuldasın diyorum yani.
Tabii.
Sınav olup döneceğim zannediyordum memlekete. Bir hafta sürdü dinle yandı bu şey. Aha.
Ha diye titriyor değil mi?
Bak, aha, text bu. What's it midnight eight four nine? Du bist ya. Parçanın içinde keski.
Ki
Hop, hop. Nasıl alternatif sunuyorsun? Onlardan birini söyleyeceğim.
mahallen nasıl bir mahallendi? Bizim mahalleyi anlatsana.
Mahallem, eee, eski Bursa Mahallesi'ni bilir misiniz? Yani eski Bursa ş Hayır, Çekirge'nin üstü, bir de bizimkisi böyle Cem Sultan Lisesi, emm, Gazcılar, bilen bilir.
Çekirgenin üstü falan filan gibi. Hmm.
Heykelin alt kısmı oluyor.
Hmm, tamam.
Emm, valla Sokakta tabii ki ayak ipi ayak ipi atla atlardık.
Sokakta mesela ne oynardın?
Bir de bi Ayak ipi.
Ayıkipa. Ayak ipi, pardon özür dilerim. Yeni bir oyun mu dedim ya?
Ne yapacağız şimdi? Ben de onu soruyorum Ebru olarak. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi?
Seyirci gülüyor.
Sanki oyundan bir replik gibi.
<laughs> Sanki oyunda. Hayır yok. Bir şey yok yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Bugün başımıza gelecekler büyük bir muammaysa sebebi ne biliyor musun Hakan? Zamanında senle benim tiyatro yapmayı ayrılarak bırakmamızdır. Çok ciddi söylüyorum. Bunun sorumluluğunu
Gene gördüğünüz gibi en sonunda ihale bana patladı.
Abi tiyatroya gelelim. Şimdi bir oyun, zaten sürekli sahnede varsın.
Evet, tiyatro bizim antrenman alanımız. Orada olmadığımız zaman kendimizi yenileyemiyormuşuz gibi geliyor bana. Onun için o hep kalmalı. Çünkü bu, bu, bu sektörde oyuncu en çok emeği, en az parayı tiyatrodan alır. Ortalama dizidir. İşte sinema tarih yazar ama reklam işte bir gün çalışırsın ama bugüne kadar kazandığının hepsini alabilirsin. Dolayısıyla sektörde pastaya göre bir bütçemiz olduğu için e, tiyatro çok tercih edilmeyen bir yer olabiliyor. Ama en çok antrenman, en çok emek verdiğimiz için, en çok antrenman yapılan yer olduğu için, kendini geliştirdiğin yer olduğu için ve bir er meydanı olduğu için, hani o işin ukala tarafından bahsetmeyeceğim ama e, prova, tiyatro bir oyuncu için olmazsa olmaz bir şeydir bence yani.
Çok da emek verilen bir iş.
E tabii ki ama aslında verdiğin emek oyuna değil, kendine veriyorsun yani. Kendini geliştiriyorsun, antrenman yapıyorsun yani.
Yani doğru söylüyorsun. Son oyun ne abi şu an?
Şimdi Dönme Dolap diye bir oyunumuz var. Ee, bu işte şu an üçüncü sezonundayız. Ee, sevgili Sedef Şahin'le beraber oynuyoruz. Emre Kınay'ın tiyatrosunda, Duru Tiyatro'da Dönme Dolap. Ee, bayağı da güzel karşılık buldu. Üç senedir de devam ediyoruz onun için.
Yeni bir oyun var mı?
Yeni bir oyunda konuşuyoruz daha şu an prova olabilir, olmayabilir. Okuyoruz yani.
Peki bu sene hangi filmlerde göreceğiz abi seni?
Bu sene hangi filmlerde göreceğiz? Vallahi benim de kafa yandı. Çektiklerimi de unuttum ya. Ha, Aşk Mevsimi geliyor şimdi Şubat'ta.
Yeni bir proje...
Orada bir bir baba oynadım. Sevgili Cem'in babasının, evet, Murat Şeker'in filminde.
Murat Şeker'in filmi.
Ee, bir filmde daha, vallahi beynim yandı ya. Annesi Alzheimer'dan ölmüş birisi olarak. Şimdi bir filme daha başlıyoruz. Hatta bir korku gerilim filmi. Onun detaylarını vereyim.
Ama sen istiyordun bir korku gerilimi şu an. Seninle hep konuşuyorduk biz.
Evet yani değişik bir şey olsun abi.
Değişik bir şey olsun.
Hep aynı şeyi oynamaktan e, ve herkes işte televizyonda onun için yokuz bence. Televizyon şu anda bir e, tamamen psikolojik bozukluklar e, rehabilitasyon merkezine döndüğü için e, orada bizi o drama koymak istemiyorlar. Mesela çok keyif aldım. Birce'nin Bir Derdim Var diye bir işi vardı.
Hı hı.
O kaldırıldı altıncı bölümde. Çok üzüldüm. Çünkü çok faydalı bir şeydi. E, çünkü ailelerin çocuklarla ilgili, ilişkileriyle ilgili çok faydalı bir şeydi.
Kesinlikle.
Ama kaldırıldı. Biz faydalı şeyi sevmiyoruz. Orada bir bölümlük oynamıştık işte böyle her bölüm yeni bir baba anne giriyor. Ben onlardan birini oynamıştım. Çok da keyif alarak oynadım. Ee, ilk defa bir dramada oynadım bu arada.
İlk mi senin o drama?
Evet, drama olarak ilk galiba ya.
Aa,
Ya oynamışımdır belki ama son dönem bu drama drama dramaların içinde hiç olmamıştım yani.
aa, güzel. Abi çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Vallahi çok mutlu oldum. Sen mekan sahibi de böyle insan ansiklopedisi olsun diye yapıyorsun ama ben özellikle seninle program yapmak istedim. Çünkü sen hayatımda dokunmadığın alan yok iş anlamında iki bin on beşten beri. Onun için de ayrıca teşekkür ederim abi.
Her zaman. Her zaman Levent'im, her zaman bizim kapımız açık, telefonumuz açık. Ne olursa olsun abi kardeş ilişkisi her zaman devam eder yani.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Sen ne yaparsan yap.
<laughs>
<laughs>
Sinemayla ve tiyatroyla kalın. Hoşça kalın efendim.